Kanal 5 olarak neredeyiz? 22-25 Mayıs 2025 Ankara Tarım Hayvancılık Fuarı'ndayız. Nerede? Sincan'da. Gördüğünüz gibi bugün burada açılışı yapılacak fuarda 22-25 tarihleri arasında tarım ve hayvancılıkla ilgili önemli ürünleri görebilirsiniz. Böyle mini traktörlerde gayet güzel bakıyorum. Direksiyonu bile hidrolik. Günümüzde tarım sektörünün bu tür ürünleri, traktörler, tarım makineleri gayet modernize edilmiş durumda.
Sincan tarım ve hayvancılık sektörünü bir araya getiren önemli bir fuara ev sahipliği yapıyor. 25 Mayıs'a kadar devam edecek olan Ankara Tarım Hayvancılık Makineleri, Teknolojileri ve Yem Fuarı hizmete açıldı. Osmanlı Kapalı Semt Pazarı'nda açılışı gerçekleştirilen Ankara Tarım Hayvancılık Makineleri, Teknolojileri ve Yem Fuarı sektörün paydaşlarını bir araya getirdi. Hızla gelişen sektörde yeni teknolojilerin ve ekipmanların tanıtılmasını, pazar payının artırılmasını amaçlayan fuar, aynı zamanda tarım ve hayvancılıkta yaşanan sorunları ele alıyor. Yenilikçi teknolojilerle çözüm yolları geliştirmeyi amaçlıyor. Açılış törenine katılan Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan, traktöre bindi, standları gezdi, bilgi aldı.
Çalıştırabileceğiz mi?
Kontak nerede abi?
Evet. Getirin getirin bir bakalım. Bu bahçe traktörü herhalde.
Bu bahçe traktörü de bize çok yeter abi bu.
Direksiyonu da otomatik şimdi.
Otomatik. Bu kaç beygir? 18. Ha, o kadar mı?
Fuarın önemine dikkati çeken Başkan Ercan, Sincan'ın tarımsal üretimde söz sahibi olduğunu vurguladı.
Sincan bu anlamda tarımsal potansiyel çok yüksek bir yer. Bir taraftan Sincan endüstri üretim bakımından olmazsa olmaz bir yer oldu artık. Yani değil Ankara'nın, İç Anadolu'nun hatta Türkiye'nin en önemli sanayi bölgelerinden birisi haline geldi. Yakın zamanda herhalde biz artık bizim rakibimiz Kocaeli, İstanbul vesaire yani bu kısa vadede onlar da olacak. Yaklaşık 100 bin üzerinde organize sanayi çalışanımız var. Ankara ihracatının neredeyse 3'te 2'sinden fazlası, 4'te 3'ünü Sincan yapıyor. Güzel işlere imza attık. Bundan sonra da imza atmaya devam edeceğiz. Mesela bir kere hani çiftçi yaş ortalamasının gençleştirilmesi meselesi çok kıymetli. Genç nüfusun köyden göç etmemesini, mümkünse şehirdekilerin köye dönmesini sağlamak çok önemli. Bu arada ilk koordinatörümüzü demin saymayı unuttum. İlk koordinatörümüz de aramızda. Bunun için bir kere başka belediyelerde çok nadir görülecek bir işe imza attık ve köydeki çiftçilerimizden vergi almama kararı aldık biz. Meclisten böyle bir karar aldık ve köydeki çiftçilerimizden vergi almıyoruz. Arazi vergisi filan almıyoruz.
Sonra doğalgaz firmamızla o zaman yoğun temaslar başlattık ve dedik ki yani köyde doğalgazın gelmesi çiftçilerin kışın orada barınması açısından çok önemli. Dolayısıyla bu işe başlayalım. Bayağı da bir tabii bu konuda efor sarf ettik. Sağ olsun onlar da sadece Sincan'a değil, girmişken bütün Ankara'ya girdiler. Ankara'daki birçok köyümüzde şu anda doğalgaz var. Bizim de bir iki köyümüz kaldı. Aşağı yukarı tüm köylerimizde doğalgaz var. O da çiftçinin konforunu arttırıyor. Kışın orada kalma temayülünü arttırıyor. Yani şehre göçme gerekçelerini bir bir ortadan kaldırmak lazım. İnşallah bir sonraki aşama yani bütün köylerde olmasa bile birkaç köye hitap edecek okullaşmayı da sağlarsak hani bu bir nebze daha bu köyden kente göçü tersine çevirebiliriz diye düşünüyorum. Bunun yanında tabii çiftçi el kitabıyla, işte Trakya'daki çiftçi birliklerinin katılımlarıyla, böyle çiftçi bilgilendirme seminerleri toplantılarıyla, işte argumente cihazı, rota cihazı, toprak analiz cihazı gibi tarımsal teknolojiyi, günümüzün teknolojisini çiftçilerimize göstererek hem böyle masraftan imtina etmek, bir taraftan da verimliliği artırmak için birlikte birçok şey yapmaya gayret ediyoruz. Tohum desteğiyle çiftçimizin yanında olmaya gayret ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü üretim her şey biliyorsunuz.
Protokolümüzün konuşmalarının ardından fuarımızın açılış kurdelesini hep birlikte kesiyoruz. Ankara'mıza, Türk tarımına hayırlı, uğurlu olsun temennilerimizle birlikte.
Güzel bir fuardayız. Neler var standınızda?
Şimdi geldik. Merak ettiğimiz konular bizim teknolojimiz ne kadar? Araçlarda ve tarımda.
Evet.
Tohum, onun için geldik arkadaşımla beraber.
Evet.
İlk şey alacağız, bakacağız. Broşür alacağız. Bir de eşimize birer tane çiçek almayı düşünüyoruz ama
Ne ihtiyacınız var?
ben emekliyim, hiçbir ihtiyacım yok. Tarımla alakalı
Merakınızdan mı geldiniz?
merak tabii. İşte diyorum ya, bizim büyük hayvancılıkta, tarımsal aletlerde ve tohumculukta hangi aşamadayız ülke olarak onu görmeye geldik.
Güzel.
Evet yani.
Ben merak ediyorum. Burada güzel çiçekler de var.
Evet.
İşte tarımda ilaçlama biraz sıkıntılı ve tartışılan bir konu.
Hangi konuda tartışılıyor mesela?
Yani insanlar kaygılı. Acaba yediğim sebze meyvede yeterli mi?
Abi yani yeterli yeterli yetersizle alakası yok.
İlaç yetersiz mi? Bana zarar verir mi?
Çoğunlukla kimyasal ilaç kullandığı için, kanserojen maddeyi tetiklediği için insanlar tereddütte kalıyor. Bizim sattığımız çoğu ürün, mesela ICL'in polisülfat denen bir ürünü, Asplant, ondan sonra diğer raftaki ürünlerimiz. Bunlar tamamen doğal ürünlerdir.
Biz bitki hastalığına temas ederken asla kimyasala müdahale etmiyoruz. Çoğu hastalığı gübreyle çözüyoruz. Zaten tabanından sağlam gübre verdiğimiz zaman, bitkiyi sağlıklı şekilde yetiştirdiğimiz zaman sağlıklı olan hastalanmaz.
Gübre kimyasal değil mi?
Değil. Mesela polihadit diye bir madenden çıkıyor. Yerin 1,5 kilometre altından. Doğal bir maden. Kömür, polisülfat, ice yok.
Yerli mi? Yerli ve milli ürünler.
Yerli ve milli değil maalesef, İsrail'in ürünü.
Değil. Ya
İngiltere'de madenleri var. Oradan çıkıyor. Türkiye'de de var. Çoğu arkadaş bilmiyor.
muadili var. Muadili var diyorum.
Muadili yok maalesef.
Yok. Türkiye'de var derken
Ya Türkiye'de de bu polihadit denen maden var ama çoğu kişi bilmiyor, çıkarmıyor.
bir
Bizim ülkemiz bu tarıma karşı biraz daha böyle ekseri davranıyor. Geri geliyor. Biz çoğunu o yüzden Avrupa'dan temenni ediyoruz. Mesela Asfert Global firması Portekiz firmasıdır. Doğal firması farklı firma. Lanchesnik Fransız firması. ICL İsrail firması.
İsrail yok değil mi?
İsrail var.
Hangisi? Aliş.
ICL.
Yani Türkiye'de kullanılıyor ürünler.
Evet kullanılıyor. Her şeyde kullanıyoruz. Giydiğiniz gömleğin tişört kumaşında da vardır emin olun yani.
Yani her şeyde olmayan yok.
Her şeyimizde İsrail maalesef temas ediyor.
Burada amacınız ne? Standta bir hedef yok.
Amacımız yeni nesil tarımı çiftçilere bilgilendirmek.
Tanıtım.
Kimyasal kullanmadan da bitki yetiştirebildiğini öğretebilmek, gösterebilmek. Yani öğretebilmek tabii biraz yanlış bir terim. Gösterebilmek.
Kim? Sür bakayım. Kullan bakayım. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Bir tane alalım mı sana? Nerede bunun freni, görüyor musun vitesi?
Baba beni.
Bak bana bak, bana bak. Bir göster bakalım vitesi, freni nerede?
Burada.
Oo, sen anlıyor musun bu işlerden?
Anlıyorum.
Sana alsın mı babam bir tane?
Alsın.
Var mı traktörünüz?
Var.
Bunu da alalım.
Alır.
Çiftçilik yapar mısın?
Yaparım.
Yaparsın, tamam. Kullandık, ne yaptık bilmiyorum. Yani teknoloji, drone bizim medya sektöründe kullanıyor ama sizde de kullanılıyor herhalde.
Evet, şöyle Tarım 4.0'ın artık gelecek neslin traktör olmadan holderi, su kaynaklarımız biliyorsunuz ki artık yavaş yavaş tükenmeye başlıyor. Biz de tarım dronlarıyla beraber daha su kullanarak suyun yanında su taşıma maliyetlerini de azaltarak daha verimli, daha hassas tarıma yaşıyoruz. Ayrıyetten ekranda gördüğümüz gibi multispektral kameralı dronlarımız var. Bitki sağlığı analizi çıkararak bulunduğu bölgeye göre organik gübresi olsun, diğer hastalıklar olsun tespit edip ona göre ilaç dozajlaması, su dozajlaması yapabiliyor. Onun haricinde akıllı otomatik dümenleme sistemlerimiz var yine. Tarlada sadece artık teknolojiye ayak uydurarak hatlarımız bozulmadan, çizgilerimiz, sınırlarımız bozulmadan tüm ekimini, alışverişini, sürme işlemini hepsini gerçekleştirebiliyoruz bu sayede. Onun haricinde artık sadece sıvı olarak değil, katı gübreleri de tarım dronlarıyla beraber atabiliyoruz.
Ne kadar kapasiteleri?
Şöyle bu ara modelimiz T20P dediğimiz 20 litrelik bir model. Sağ tarafta T40 modelimiz var. Yine aynı şekilde 40 litrelik bir model.
Bu daha büyük.
Evet, o daha büyük. Hegzakopter dediğimiz sistemler içerisinde geçiyor. 40 litrelik sıvı tankı, 50 kilogramlık katı tankı mevcut oluyor.
Gidince kaybettiğiniz oluyor mu?
Yok, sinyal kaybı durumunda artık akıllı sistemler olduğu için kalkış yaptığı noktaya otomatik olarak geri dönüyor. Ama öncesinde tamamen sinyal kaybettiğinde gitmiyor. Önce görevini bitiriyor, sonrasında eve tekrar dönüşünü gerçekleştiriyor.
Enerji önemli değil mi?
Kesinlikle günümüzde şu anda en çok ihtiyaç duyduğumuz şey ve en pahalı, en maliyetli şey enerji. Tarımda da insanların giderlerinde birinci ve ikinci sırada yer almaya başladı. Biz de bununla ilgili bir çözüm üretelim dedik. Çiftçilerimize faydamız olsun dedik. Fuara katıldık.
Nasıl ürünlerinizle ilgili kısa bir bilgi verin.
Şimdi ürünlerle ilgili şöyle tarımsal sulamamız var burada. Güneş enerjisinden ürettiğimiz elektrikle su motorlarımız çalışıyoruz ve sulamadaki enerji maliyetini sıfıra indiriyoruz. Öyle projemiz var. Aynı zamanda köylerde doğalgaz olmayan yerlerde işte kömür ve odunla ısınan yerler için ısı pompalarımız var. Gene güneş panelini kurarsa çatıya güneşten ürettiği elektrikle ısı pompasıyla evini ısıtır, sıcak suyunu kullanır. İşte bunu serasında da kullanabilir.
Büyük sitelerde çatı üstlerine kurabilir mi?
Tabii tabii büyük sitelerde de sözleşme gücü kadar güneş enerji sistemi kurabilir. Bunu aynı zamanda tüketebilir, satabilir, satışta yapabilir. Köyler için daha avantajlı. Ben kendi evimde de, köydeki evimde de kullandım bu sistemi. Annemler biliyorsunuz köylerimizdeki artık yaşlı kesim köyde kaldı. Odunda, kömürde uğraşmasınlar dedik. Güneş panelini koyduk, ısı pompasını koyduk. Şu anda bir tuşla evi ısıtabiliyorlar, bir tuşla soğutabiliyorlar, öyle söyleyeyim. Teknoloji ilerledi, çağa ayak uydurmak zorundayız. Maliyetlerimizi düşürmek zorundayız. 1 kilowatt elektriğin fiyatı bugün 5 lira.
Evet, teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.